Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayri yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali el Kâria Suresi 1 ile 11 ayet. Bismillahirrahmanirrahim. 101 El Kâria. Kâria, kapı çalan demektir ve kıyamet kastedilmiştir. Kureyş suresinden sonra Mekke'de inmiştir. 11-11 ayettir. Bu surede, kıyametin kopuşunda meydana gelecek olaylardan ve insanın akıbetinden söz edilmiştir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Kapı çalan. 2. Nedir o kapı çalan? 3. O kapı çalanın ne olduğunu bilir misin? 4. İnsanların, ateşin etrafını sarmış pervaneler gibi olur. 5. Dağların da atılmış renkli yüne dönüştüğü gündür o kâriya. 6. O gün kimin tartılan ameli ağır gelirse. 7. İşte o, hoşnut edici bir yaşayış içinde olur. 8. Ameli yeni olana gelince. 9. İşte onun anası, yeri, yurdu, Haviye'dir. 10. Nedir o, Haviye, bilir misin? 11. Kızgın ateş. Amin. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.